B sınıfı geometri dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Kuvvet kavramını irdeliyoruz. Şimdi bakınız, burada 2'ye 6 merkezine sahip 2'ye 6 merkezli yarıçapı 2 birim olan çember denklemi nedir demiştik size az önce. Budur. Merkezi 2'ye 6, yarıçapı 2 birim olan çember denklemi budur. Biz özel olarak bu soruda arkadaşlar 9'a 6, 9'a 6'da P diyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz. Buradan da bir teğet çekiyoruz. Biz şunu soruyoruz. Arkadaşlar, OP uzunluğu nedir? OP uzunluğunu nasıl bulacaksın? Bak şimdi. 6'dan bu O'nun merkezi 2'ye 6 ya. Şimdi 6'dan 6'yı çıkar 0. 9'dan 2'yi çıkart 7, değil mi? O zaman hani burası 0 olunca demek ki şu x uzunluğu 7 birimdir. OP uzunluğu 7 birimdir. Bunu anladınız mı? 7 birimdir OP uzunluğu. Peki OP uzunluğunun karesi eksi R'nin karesi neyi veriyor? Kuvveti veriyor. OP uzunluğu 7'nin karesi eksi R de 2 idi. 2'nin karesinden 49 eksi 4 45. Dolayısıyla bu 45 büyük 0 olduğu için arkadaşlar haliyle P dışarıdadır mesajını veriyor bana. Ki zaten soruda biz onu dışarıda kabul edip çizmiştik yani az önce. Daha sonra arkadaşlar burayı bakın, bu üçgende burası 7, bura 90, yarıçap da 2 ise ben PT uzunluğunu bulabilirim. Buna da Y dersem 7'nin karesi eşittir 2'nin karesi artı PT'nin karesinden 49'dan 4 çıktı 45, PT eşittir kök 45'tir arkadaşlar. Kök 45 de 3 kök 5'tir. 9 kere 5 45 ya. PT uzunluğu. Bu kadar. Demek ki biz bugün bunu çalıştık az önceki derste. Tamam ama böyle oldu. Doğru. Bu daha anlaşılır oldu. Evet. Haklısın delikanlı. Teşekkür ederim. Ben de zaten tam anlaşılır olmadığını düşündüğüm için böyle yaptım.
Uğraşmıyorum.
Şimdi bak, takip et. Arkadaş. Bak buraya. Burada bir şöyle bir uzunluk yapalım. Bir örnek daha çalışacağız, tamam mı? Şöyle yapalım. Bak şimdi. Burada x kare, şimdi çemberin denklemi x eksi 3'ün karesi artı y eksi 6'nın karesi eşittir 7'nin karesi olsun. Buraya kadar tamam mı? Şimdi bir P noktası da 4'e 5 olsun. P noktası. P 4'e 5 olsun. Şimdi ben bir şeyler biliyorum ama bilmiyormuş gibi yapıyorum. Bu P noktasının bu çembere göre kuvvetini bul. Vesaire vesaire vesaire. Yani bir şeyler bul bakalım, ne buluyorsun. Şimdi ben bunu şöyle anlatmak istiyorum. Burası orijinse orijin 3'e 6 noktası mıdır? Tamam. Şimdi bak şimdi. Orijin 3'e 6. Peki OP uzunluğu nedir? OP uzunluğu. OP uzunluğu 5'ten 6 çıktı eksi 1. 4'ten 3 çıktı 1. 1, 1 kök 2. Burası kök 2'ymiş, doğru mu? Tamam. Kök 2. Peki kuvvetini bulacağım. Kuvveti kök 2'nin karesi eksi r kareydi. Hatırla. 7'nin karesiydi. Bu da kuvvet kavramıydı. Kuvvet burada 2 eksi 49'dan kuvvet eksi 47'dir. Bu küçük sıfırdan, hani sıfırdan küçük bir sayı. Bu şu demektir. Demek ki bu P noktası çemberin içinde. Anlaştık mı? Tamam. Bu P noktası çemberin içindeyse bak şimdi. O zaman şöyle yapıyorum. Buradan böyle çizdim. Bura P noktası. OP uzunluğu kaç buldum? Kök 2. Yarıçap neydi? 7. <clears throat> O zaman x nedir buradan? 7'nin karesi eşittir kök 2'nin karesi artı x'in karesinden 49 eksi 2'den x eşittir kök 47'dir, değil mi? Peki KL uzunluğu nedir? 2x'tir, değil mi? KL uzunluğu. 2 kök 47'dir. Bu kadar.
Yani burada ben özel olarak size KL'yi bilmek için bir formül mü vereyim? Hayır. Zaten bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi. Zaten soruda P noktası dışarıda çıksaydı, bak dışarıda çıksaydı o zaman şöyle bir şey olacaktı arkadaş. Bak şimdi. Eğer P noktası dışarıda çıksaydı ben o zaman buradan bir teğet olacaktı. P noktası burada olsaydı adam bana PT uzunluğu nedir diye soracaktı. Eğer P noktası içerideyse o zaman KL uzunluğunu soruyor. Doğru mu? Şimdi ben sana şunu soruyorum. PO uzunluğunu bulmak için bir formül. KL uzunluğunu bulmak için bir formül. PT uzunluğunu bulmak için bir formül. 3 formül mü vereyim şimdi? Ben nasıl anlatıyorum? Sizin bilmeniz gereken şeylerle anlatıyorum. Dolayısıyla konuyu da ister istemez tekrar etmiş oluyorum bak. İyi düşünün. Konuyu tekrar ederek anlatıyoruz. Yani o yüzden önceki konuları hani unutmaya tam yer tuttuğunuzda P eksi 2'ye 1'in kuvvetini bulunuz. Buluyorum. Şimdi bunun merkezi 3'e 7 değil mi kardeş? Bu da P de eksi 2'ye 1. Şimdi 1 eksi 6 değil mi? Eksi 5. Şimdi buradan bu uzunluk 25 artı 36'dan hani x kare eşittir 25 artı 36'dan kök 61 mi gelir x kare? X buradan kök 61 gelir. Tamam. Şimdi ben PO'nun OP'nin karesi eksi R'nin karesi eşittir kuvvet diye bir çalışma yapıyoruz ya. Bak şimdi. Aslında bunu da formül gibi düşünmeyin ha. Bunu da anlamlandırırız biraz sonra bak. Aslında bu da anlamlı. Biz şimdi 61 gelir bu. Bu R kare de 36 biliyorsunuz. K. Demek ki 25 mi geliyor? 11'den 25 mi geliyor K? Yani bu pozitiftir değil mi? Pozitifse P noktası dışarıda. Evet, bunu anladık. Aferin. Ve şunu da biliyoruz. Çemberimize göre OP uzunluğunun biz burada kök 61 olduğunu biliyoruz. Buraya kadar tamam mı? Kök 61'i aklınızda tutun.
Şimdi kök 61. O zaman çemberimizi bir çizelim. Bak şimdi. Şu P diyelim. Burası kök 61'miş tamamı. Şu da şöyle yapalım. Tamam. Burada T olsun. Yarıçap 6'ymış. Bana burada ne soracak? PT uzunluğu nedir diyecek. Buraya Y diyelim. Y'yi bulacağım ben şimdi. Y'yi bulmak çok zor. Kök 61'in karesi Y'nin karesi artı 6'nın karesidir. Doğru mu? Bu durumda Y kaçtır yavru Ceylan? 5'tir Y. Evet, Y 5'tir. Evet, bu kadar. Buraya kadar tamam mı? Şimdi biz şu kuvvet kavramını irdeleyelim. Arkadaşlar biz şuraya OP uzunluğunun karesinden sen şunu çıkarırsan sonuç pozitif kalıyorsa, hani burada bak OP uzunluğunun karesinden şu yarıçapın karesini çıkarıyorsan o zaman şöyle bir uzunluğu bulabilirsin demektir. Karşına böyle bir uzunluk çıkıyor demektir. Keza burada öyle değil mi? Bakın 61'den 36 çıkınca y kare kalıyor. Yani 25 kalıyorsa sen y'yi bilebilirsin. Eğer 25 kalmıyorsa o zaman bu P ister istemez içeri kaçıyor yani. Eşitse burada duruyor. Eşit değilse içeri doğru gitmek durumunda kalıyor. Öyle düşün. Şimdi burada örnek 4'e bakıyoruz yavru Ceylan. A noktası çemberinin dış bölgesinde olduğuna göre K'nın alabileceği değerleri bulalım. Buradan bir formül gereği bunu yapmış. Biz de şöyle bir çalışma yapalım. Arkadaşlar. Şimdi A noktası çemberin dış bölgesinde olduğuna göre biz o zaman bir D'yi bulalım. Hani OP'yi bulacağız. Şimdi bu x eksi x kare eksi 3x değil mi? Artı eksi 3'ü 2'ye böl. Karesini al. Tamam, biraz sonra öbür tarafa da ekleyeceğim. Şimdi y kare eksi y artı 1. Şimdi eşittir. Ben oraya sığmadığı için bu tarafa dönüyorum. O k'yı öbür tarafa almıştım. Eksi k. Sonra buraya 9 bölü 4 ekleyince buraya da 9 bölü 4 eklenir. Her iki tarafa eşitleyin. 1 eklemiştim. Buraya da 1 eklenir. Buraya kadar tamam. Şimdi Şimdi burayı düzenlersek arkadaşlar 13 bölü 4 eksi K değil mi? Bunun karekökünün karesi dersem hani bu eşitliği, o zaman yarıçap bu oluyor. Hani yarıçap. Bunu anladınız mı? Yarıçap bu. Peki merkez koordinatları ne bunun? Merkez koordinatları eksi 3 bölü 2'ye 3 bölü 2'ye eksi 1 mi? Orada bir yerde şurada hatamız var arkadaşlar. Şu 1'i 2'ye bölüyorduk. Eksi 1 bölü 2 karesini alacaktık. 1 bölü 4 diyecektik buraya. O zaman buraya da 1 bölü 4 ekleyecektik. O yüzden hatamızı gördük. Düzeltelim hemen. O zaman burası ne olacak? 9, 10 bölü 4, 5 bölü 2'nin karesi değil mi? Eksi K'nın karekökünün karesi. Heh. Şimdi o zaman merkezi 3 bölü 2. Merkezi de 3 bölü 2'ye 1 bölü 2 mi? Merkezi bu. O zaman bu A noktasıyla bak şimdi bu merkez arasındaki uzaklık ne? 3'ten 1 bölü 2 çıkacak. 3 eksi 1 bölü 2'nin karesi artı 5'ten 3 bölü 2 çıkacak. Karesinin karekökünün bu OP uzunluğu. Bunun karesini alacaktık hatırlayın. Bunun karesi eksi R'nin karesi. R'nin karesi 5 bölü 2 eksi K yapıyor. R'nin karesi de bu. Bu büyük sıfırmış arkadaşlar. Bu işlemleri çözünce K küçük eksi 16 mı ne geliyordu? Öbür taraftan görmüştük. Oraya bakarsınız. Şimdi burada X nedir arkadaşlar? X'i bulalım. Bak buraya. Şimdi X'i bulacağız. Çapraz birleştiriyorduk köşegenleri, hatırladınız mı? Burayı da birleştiriyorduk. Bak şimdi. Burası alfa ise burası alfa mıdır? Burası beta olsun. O zaman buraya da ben teta desem. Teta. Alfa, beta, teta. Bak şimdi şu N olan tarafı kapat elinle. N, M, R. N, M, R üçgenini kapat.
Alfa, beta, teta üçgeni var. Şimdi de KTR'yi kapatırsan alfa, yani alfa, beta, o zaman burası teta. Buraya kadar tamam mı? Şimdi ben şimdi N tarafını kapatıyorum. N'yi kapatıyorum. Alfanın karşısında 3. Benzerlik yapıyorum yani. Bak alfanın karşısında 3. Öbür tarafta K'yı kapatıyorum. Alfanın karşısında 4. Bak. N'yi kapatıyorum. NMR'yi kapatıyorum. Teta'nın karşısında ne var? Teta'nın karşısında 4 artı 5. Gördünüz mü? 9. Şimdi ben aşağıya kapatıyorum. K, T, R'yi kapatıyorum. Teta'nın karşısında x artı 3. Görüyor musun teta'nın karşısında? X artı 3. Buradan 3'e böl 1, 3'e böl 3. İçler dışlardan 12 eşittir x artı 3'ten x eşittir 9 arkadaşlar. Soru bitti. Şimdi burada x nedir diyor arkadaş. Bak şimdi x nedir diyor. Buradan biz size daha önceden alp çember diye bir formül vermiştik. Ne dedik? Teğetle kirişleri çapraz birleştiririm demiştik. Hatırladınız mı? Şimdi ben burada açıları yazacağım. Burası şimdi alfa olsa, burası beta olsa. Bak. Kardeş bura beta iken gördüğü yay 2 betadır. O zaman burası da beta mıdır kardeş? Bak. Alfa beta ise burası teta mıdır? T, A, P. TAP üçgeninde alfa beta teta. Peki şuna dikkat et. P, T, B üçgeninde, P, T, B üçgeninde alfa beta ise bunun tamamı tetadır. Görmeye çalış. Yani ben şimdi TAP üçgeninde teta'nın karşısında 6'nın, büyük üçgende teta'nın karşısında x artı 5'i oranı, bak küçük üçgende beta'nın karşısında x'in, büyük üçgende beta'nın karşısında 6'ya oranına eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 36 eşittir x kare artı x kare artı 5x değil mi? Tamam. Şimdi tahmin edebilecek var mı? Sence x kaç? Tahmin et. 4. 5. 5 mi? 4 mü? 4'ün karesi 16. 4 kere 5 20. X eşittir 4 geldi arkadaşlar. Denedim buldum. Beyhudar olun. Arkadaşlar bu soruyu da yapalım. Bunun için de teorem verilmiş. Biz bu teoremi de vermeyelim. Buradan birleştirelim mi? Tamam. Şimdi buradan birleştirelim mi? Tamam. Şimdi burada iki tane üçgen var. Bak iyi düşün. Burada yazıyorum ben şimdi. Burası alfa ise burası da alfa mıdır? Neden?
Çünkü aynı yayı görüyorlar. Peki burası beta ise burası beta mıdır? Evet. O zaman alfa beta ise buraya teta diyelim mi? O zaman buraya da teta diyelim mi? Bu eşit olan yerlere de J, buraya da J yazalım mı? Yazalım. Şimdi alttaki üçgende alfanın karşısında 4 yazdım. Üstteki üçgende alfanın karşısında J. Alttaki üçgende teta'nın karşısında J. Üstteki üçgende teta'nın karşısında 9. Buradan J kare eşittir 36'dan J eşittir 6. J 6 ise AB uzunluğu nedir? Aferin size. 6 artı 6'dan 12 geçmiş olsun.